Go! Come like Projenin şekli 10 çarpı 30'du. Her kişiye ayrı bir ahır yapılacaktı. Süt ünitesi soğutma ortada toplanacaktı. Bu şekilde şey zor olduğundan herkesin hayvancılıktan anlamadığı için biz bunu tek çatı altında 300 ineği bir ahıra topladık. Sebebi iş gücünden faydalandık. 30 kişi 30 eleman çalıştırması gerekiyordu. Ama biz 6-7 elemanla iç çatı altında bu işi yapmış olduk. Maddi olarak da tabii çok tasarrufumuz oldu. Burası 300 hayvan için. Bizim ek yaptığımız yerlerle birlikte 500 hayvana ulaştı yani şu anda. Günlük 2700 kilo süt alıyoruz. Sabah ve akşam sağım yapılıyor. Sap balyası olarak köylüden alıyoruz. Arpa buğday ekenlerden. Silaj olarak duyuru ilan şekliyle köyde daha öncelikle ortaklarımıza yaptırıyoruz. Ekerlerse bu şekilde suzleşmeli ektiriyoruz. Köye de bir katkı vermiş oluyoruz. Yapılan iş bir özveri gerektiriyor. Devlet desteği muhakkak lazım ki bir kişinin yapabileceği işler değil bunlar. Hayvancılık ülkemiz için önemli bir değer. Bu işi yapmak isteyenler devletten destek alıp bu işi yapabilir, ülkemize katkı sağlayabilirler. Burası 500 hayvanlık, irili ufaklı 500 hayvanlık bir işletme yaklaşık 180 civarı sağmal hayvanımız var. 110-120 civarı da şu anda sağdığımız hayvanımız var. Günlük 2700-2800 kilo sütümüz var. Yani onun haricinde kendi yetiştirdiğimiz düvelerimiz var. İşte bunları sürüye soktuğumuz zaman hedefimiz 4,5-5 ton günlük süt üretimine ulaşmak. Yani şimdilik hedeflerimiz bunlar. Sürü yönetim sistemimiz var. Yani hayvanlarımızın ayaklarında podometreler var. Oradan gelen veri akışları bilgisayara toplanıyor. Oradaki raporları değerlendirerek biz işte tohumlama zamanını belirliyoruz. Sağım öncesinde bu göğüslerde mahsit dediğimiz hastalıkları daha erken teşhis edebiliyoruz. Yani hayvanların günlük adım sayısından veya yeme gelme sayılarını oradan takip ederekten hastalıklara daha erken müdahale edebiliyoruz. takip sistemleri olmazsa bu şekilde olmazsa gözle takip her zaman mümkün olmadığı için verim kaybı, süt kaybı, bizim işte doğum aralığı dediğimiz dönemin uzaması gibi problemler çıkıyor. Bunlar da totale vurduğunuz zaman büyük ekonomik kayıplara neden oluyor. Yani sürü takip sistemleri bir bakıma insanı devreden çıkarıyor. Yani direkt olarak bilimsel verilerle senin sürüyü daha iyi bir kontrol altında tutmanı sağlıyor. Daha sağlıklı sürü daha düzenli yavru alma, daha fazla süt alma imkanı sağlıyor. Bu kooperatif tek altında toplamamızın sebebi ortaklarımızın bir arada olması, işçilikten tasarruf etmemiz ve soğutulma, sütleri soğutma tankının bir arada olması, sağ ünitesinin bir arada olması. Ayrı ayrı olmuş olsaydı her ortak evin önüne ayrı ayrı ahır yapılacak süt sağın makinesi alacak, maliyet çok yükselecek. Hayvancılıkla uzaktan yakından hiç alakam yoktu. Bilmeyen birisi olarak biz buraya girdik fakat kooperatifin başında veterinerimiz olduğu için, bu işten anlayan ortaklarımız olduğu için ahir yönetimini kooperatifimizin veterinerine devrettiğimiz için o konuda bir sıkıntımız olmadı.